Kızım bu kadar eşya iki gün için fazla değil mi?
Ya anne, ne lazım ne değil bilmiyorum ki. Garantiye aldım kendimi.
Selin'cim bu yük uçakta sorun olmasın sonra.
Peri hakkını bana verdi.
Sesin çıkmıyor Perim.
Hiç bekliyorum.
Nazlı nerede, hazır mı?
Salonda gelmeyeceğim diyor.
Of, öldürecek bu kız beni. Nazlı kızım hadi gidiyoruz.
Otuz kere mi söyleyeyim anne, gelmiyorum ben.
Ya Nazlıcığım, dün gece hep beraber konuşup karar vermedik mi?
Oy çokluğuna da demokrasiye de karşıyım. Anarşi ilan ediyorum ve gelmiyorum. Kocaman kız oldum, zorla götüremezsin ya.
Peki Nazlı.
Peki mi? Ne peki?
Ben sana bu defa yalvaracak değilim. Haklısın, koca kız oldun. Gelmek istemiyorsan gelmezsin. Ne yapayım?
Daha yeni tanıdığım bir adam için beni burada bırakıp gideceksin yani anne, öyle mi? İyi, gidin siz.
Alo, geldik Haluk.
Sen de beni satıyorsun ha Peri.
Ama annem çok istiyor. Keşke sen de gelsen.
Hoşça kal Arza.
Sehpanın üstüne para bırakıyorum. Yemek de var. İki gün sonra görüşürüz Nazlıcığım.
Günaydın abi.
Günaydın. Günaydın prenses.
Günaydın.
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 Öne binebilir miyim?
Bilmem. Binebilir mi?
Kemerini takarsan binebilirsin.
Gel bakalım. Aa, bir kişiyi eksik mi saydın?
Sorma. Anlatırım sonra.
Hmm.
Haluk kişisi.
Nihal'cim ben şimdi arasam da açmaz ki o telefonun inadından. Sen bir bize uğrayıp kontrol edebilirsen. Yani benim aklım kaldı şimdi onda. Tamam canım. Sağ ol. Öptüm ben de.
Haluk abi, beraber selfie yapalım mı?
Tamam, olur peki.
Ablamı mı kontrol edecek Nihal abla?
Evet tatlım. Taktın mı sen kemerini?
Hı, taktım.
Selin'cim rahat bırak artık adamı. Lise arkadaşın mı Haluk senin?
Haluk abi. Bir de annem evlenme teklifi ne zaman edeceksin?
Selin bu nasıl bir soru şimdi?
Ne ya? Nemrut Nazlı olmasa çoktan etmişti değil mi?
Bizim de kafamızda var bir B planımız.
Ay çok romantik.
Selin bırakır mısın şu telefonu elinden? Selin!
Sarayda otursaydınız bari. Gıcık gıcık tipler.
Sensiz hayat daha tatlı.
Uy, yılışık.
Annem evlenip dönerse şaşırma. Havada aşk kokusu var.
Olabilir mi böyle bir şey ya?
Ya manzarayı kes. Haluk abi, evinde böyle manzarası var mı?
Hmm. Eh var biraz.
Abla sakin ol.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Ali. Ee, evde bir şeyler yeriz diye düşündüm, o yüzden bir şeyler içelim. Ne içersin?
Limonata.
Ben de bir limonata alırım.
Ben çay içeyim.
Ben de bir çay.
Tamam efendim.
Ya ben evde yeriz dedim ama sen bir şeyler yemek istersen söyle bir tane.
Bir tane.
Yani bir tane.
Sen rahat rahat söyle Haluk abi. Anneme yıllardır kimse böyle şeyler söylemediği için kasılıyor. E söyledikçe alışır, söyledikçe alışır o.
Selin.
Ya ben bir ablamı arayayım. Ona da sürpriz olmasın.
Umarım güzel bir sürpriz olur.
Evet herhalde yani.
Ablamı merak ettin değil mi anne?
Evet bir tanem. Açmaz ama ben bir şansımı deneyeyim.
Biliyor musunuz? Ben de çok özledim.
Rana Hanım'ı gördünüz mü?
Alt bahçede.
Kabarık bir davetiye listemiz var. Söylediğiniz gibi davetiyeler özel kuryelerle elden teslim edildi.
İyi.
Basından arkadaşlar için dışarıda servis yapacaklar.
Basını içeri almıyoruz öyle değil mi?
Hayır Rana Hanım, giriş kapısında çekim yapacaklar.
Güzel.
Rana Hanım, bunu içeride bırakmışsınız.
Bir dakika Füsun Hanım. Efendim Haluk.
Abla ben indim uçaktan.
Güzel, hoş geldin.
Hoş bulduk. Niye geçersin telefonu?
Akşama hazırlanıyoruz.
Akşam?
Ablanın doğum gününü unutmadın öyle değil mi?
Aa, senin doğum günündü değil mi? Ya neyse. Doğum günün kutlu olsun. O zaman...